Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te yeniden birlikteyiz. bir Şubat Cumartesi günü akşam İstanbul Veli Efendi at yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi paylaşacağım. altı koşulu az atlı bir program var. Dolayısıyla tek bir altılımız mevcut. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Yine kanalımıza ücretsiz abone olarak bildirimleri açarsanız bu tip içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz diyelim. Hatırlatmalarımızı da yaptıktan sonra İstanbul yarışlarına başlayalım yavaştan. Bu arada Şubat ayının ilk günü, umarım Şubat ayı bizler için ve sizler için de başarılı geçer. Güzel tahminler yaparak. Evet, birinci koşuyla saat on dokuzda altılı başlayacak. Handikap on beş bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetikte start alıyorlar. sekiz atın start aldığı bu yarışta dört numaralı Protein Puella Vedat Abiş'le ön planda son iki yarıştır kazanmış bir isim. Ee, ilk atımız rakibi üç numaralı Queen Redemancy son yarışını kazanmış bir safkan Muhammed Mirmil Ginval ve son olarak da bir numaralı Hurricane Star Akın Sözen'le yine son dört yarışından üç birincilik çıkarmış bir isim. İlk ayaktaki sıralamam İstanbul için dört üç bir şeklindedir. üç atla geçiyoruz. İkinci koşu şart dört dört yukarı İngilizler bin üç yüz sentetikte start alacaklar. Burada favorimiz üç numaralı Alakont. Her türlü pist ve mesafede iyi koşabilen istikrarlı bir isim. Ee, Alakont Vedat Abiş'le ilk atımız. Rakibi dört numaralı El Audas. Bu tip kısa ve orta mesafeli kum yarışlarında başarılı bir isim. El Audas'ta mutlaka yazılır Mehmet Kaya ile Atman ekürüsünden. Daha sonra beş numaralı Sound of Summer Akın Sözen'le Kurtdeli ekürüsünden yazılır ki bu safkandan da aslında çok daha üst düzey beklentiler vardı. Yani gücünün sınırlarını tam kestiremediğim bir safkan. Bazen çok çok üst düzey koşuyor. Bazen beklentinin çok çok altında kalabiliyor. Ee, çok yani ters gelen bir safkan bana, öyle söyleyeyim. Verdiğim zaman genelde gelemeyebiliyor. Vermediğim zaman geliyor. İlginç böyle bir durum söz konusu. üç dört beş diyorum ben bu yarış için. Burada tabi kaliteli isimler var. Dragonson ve El Maestro çok uzun aradan sonra dönecekleri için çok fazla yarış içerisinde üzülmeyeceklerini düşünüyorum. Hani e, diye bu şekilde tahmin ediyorum. Tabi kazanıra girerseler son düzlükte işler değişebilir ama şimdilik biz üç dört beş yazıyoruz. Diğer iki kalite safkanı bir sonraki yarışlarında takip etmeyi düşünüyoruz. Üçüncü koşu, üçüncü ayak meydan bir yarış. dört yaşlı Araplar bin beş yüz sentetiğe çıkıyorlar. Burada ise favorimiz beş numaralı Kargılı Rıza Akın Sözen idaresindeki şu ana kadar koştu yarışlarında hep bir şekilde ilk beşte kaldı. İlk atımız olmayı hak ediyor. Rakip olarak iki numaralı Boğuşlu Ali Yıldız'la kısrak babasının caş olması bile yeterli bir sebep bence. E, hala meydanda olmaması gereken bir kısrak babası her şeyden önce. E, onun dışında burada bir de ekürlerden on bir numaralı Yaz Aslanı'nı diyorum. Mert Çan Çelik ile beş, iki, on bir. Yine üç atla geçiyoruz üçüncü ayağa.
Yani dördüncü ayak günün e, en ilginç yarışı bence. Kısa vade altı dört yukarı İngilizler iki bin iki yüz sentetikte. Burada iki at çok ön plana çıkıyor ve biz birini tek atıp risk alacağız. Ya üç numaralı Oğlum Doruk ya da iki numaralı Koca Seyit arasında bir yarış. Yani Koca Seyit son yarışında Attalos'a geçildi ama çok iyi mücadele etmişti. Oğlum Doruk da zaten eğer gününde olursa zaten pek çok grup bir yarışlar kazanmış bir isim. Ben burada üç numaralı Oğlum Doruk'u tutuyorum Ali Yıldız'la banko olarak geçiyorum. Sizler de eğer burada farklı bir safkanı tutuyorsanız tek geçmeniz sanki daha mantıklı. Çünkü beş at koşuyor. yüzde yirmi şansınız var tek attığınızda. E, programda ben burayı üç numaraya Oğlum Doruk tek düşünüyorum şimdilik. beşinci koşuya geldiğimizde yine beş atlı bir yarış, şart beş bin iki yüz kumda. Ee, burada da aslında tek atılabilir mi diye çok düşündüm. Yine azat koştuğundan dolayı ama üç atı birbirinden çok fazla ayırmak da mümkün değil gibi geldi. bir numaralı Alaaddin Muhammed Mürbilgin'le iki numara Arpatepe Ali Yıldız'la kaç yarıştır ikinci kalıyor. Daha önce de defalarca tek geçtik ama hayal kırıklığı oldu. Ve üç numaralı Ersan Şah Vedat Abiş'le. Şimdi baktığımızda bir iki üçü birbirinden ayırt edemedik biz. O yüzden üç atı da beşinci ayak için yeterli gördük. Ve son koşu handikap on beş, dört yukarı Araplar iki bin iki yüz sentetiğe çıkıyor. Burada da yine üç at söyleyeceğiz. Hemen hemen her koşuya üç at söyledik. Ee, burada favorimiz üç numaralı Gubaz olacak. Enes Bozdağ aprantisiyle. Daha sonra dört numaralı Halit Bey diyoruz. Ee, Ömer Faruk Özen'le ve son bir isim de altı numaralı Tunç Yılmaz Mehmet Kaya'yla. Son koşu sıralamam üç dört altı şeklinde oldu. Evet, İstanbul'da altı koşulu bir program bu şekilde kısaca değerlendirdik. Tabii ki bunlar bizlerin şahsi görüşleri. Yarış saati yaklaştıkça bizler de e, ufak tefek değişiklikler yapabiliyoruz. Ana şablona bağlı kalmak şartıyla. O yüzden sizler de kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Bunu devamlı söylüyorum çünkü bazen e, hala benim e, söylediğimi birebir oynayan e, takipçilerimiz var. E, yani birebir aynısını oynamayın. Neden derseniz çünkü e, o zaman pek çok e, pek çok kişi altılıyı tutturur mantıken. E, ama tabii tercih sizin istediğiniz gibi düşünebilirsiniz yine de. E, şimdilik söyleyeceklerimiz de bu kadar. Altı koşulu bir program zaten çok fazla da e, konuşulacak bir durum yok. Çok fazla at kayıtlı değil. E, çok fazla bir ikramiye vermeyebilir diye düşünüyorum İstanbul programı için. Evet, e, görüşlerimiz bu şekildeydi. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi videoya beklerim. Yeni ayın, Şubat ayın herkese bol şans getirmesi dileğiyle.